Kim var orada? Kim var orada? Kız benim. Sus. Burada yatacağım.
Nerede yatacaksın?
Ya şurada sığışırım. Sus.
Ya Makbule abla, bu evde bir tane, sizin evde iki tane daha fazla oda var. Git oralarda yat.
Ne oldu biliyor musun? Mutfakta 6 tane içli köfte vardı ya. 3 tane kalmış. Bu ne demek biliyor musun?
Sahura kalmadı.
Ya hayır ya. Siz haklısınız. Evde biri var demek.
Ne diyorsun sen ya?
Evde bizim tarafta.
Polis baktı yok dedi.
İyi saatte olsunlar mı acaba?
İyi saatte olsunlar, içli köfte mi yiyor? Burhan falan yemiştir belki. Babam kalkıp yemiş olabilir.
Bilmiyorum artık. Sabah sorarız. Ama ben bir kere tırstım, burada yatacağım.
İyi tamam. Hadi iyi geceler.
Şşş, kız Aslı.
Ne?
Burhan Bey bu hafta benden mühim bir konuşma yapacakmış.
İyi, çok güzel.
Bence evlenme teklifi yapacak.
İyi tamam işte.
Ama benden az yapacağım.
Öyle mi? Aa, hadi iyi geceler.
Hadi. Şşş, kız Aslı.
Efendim.
İzzet günde 10 tane mesaj çekiyor.
Makbule abla cevaplamıyorsun değil mi? Deli çünkü o.
Ya cevaplıyorum.
Niye?
Ya manyak olabilir ama hoşuma gidiyor tatlı çocuk.
Burhan?
İkisini de idare edeceğim, öyle karar verdim.
Ay olur mu öyle şey Makbule abla ya?
Sapır sapır aşık oluyorlar kızım bana. Ben ne yapayım? Seks apelimden ben mi sorumluyum ha? İyi olan kazansın. <laughs>
Biz de yarın Cem'le avukatlarla konuşmaya gidiyoruz.
Ay Aslı sus ya. Saat kaç oldu ya? Allah Allah. Gecenin bu saatinde Şam şeytanı gibi vır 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 vır.
Makbule abla eve biri girdi.
Seviyorum lan.
Ahmet, Mehmet, Hasan. Tıkırtılar var. Abiniz geldi herhalde. Boks eldivenlerinizi takın da antrenmana başlayın. Gerçi antrenmana da ihtiyacınız yok. Hepiniz çok güçlü ve kavgacı insanlarsınız ama...
Ne yapıyorsun agresif?
Kim be?
Sacit be salak.
Sacit?
Gitti midem.
Sen şimdi mi geldin Amerika'dan?
Kızım ben Amerika'da bir hafta kaldım. 3 haftadır burada gizli gizli yaşıyorum. Dayım duymasın, gel mutfakta konuşalım. Ya ara kapıyı kilitlemişsiniz. Bizim evin de zincirini takmışsınız. Ben nasıl gireceğim evime?
Ay hırsızdan korktuk Sacit. Senden yani. Bu içli köfteleri sen mi yedin?
Ya içli köfte olacak da ben nasıl yemem Aslı?
Sacit niye saklanıyorsun burada ya?
Kızım dayım kesecek beni. Babam ilk gördüğü yerde işkenceyle öldürecek. Annemle yengemi düşünmek bile istemiyorum. Sabit Efendi'den hiç bahsetmiyorum. En büyük korkumsa Gaffur.
Hayır, Gaffur memlekete gitmiş zaten. Senin annenle baban da hiçbir şey bilmiyor, seni tatilde zannediyorlar. Babam utanmış söyleyememiş kapıcının kızıyla Amerika'ya kaçtı bilmem ne diye.
O Oh, iyi haberler bunlar. Dayım çok mu kızgın?
Kızgından öte Sacit. Adam kalp doktorlarına taşınıp duruyor ya senin yüzünden. Sen niye geldin? Zeynep nerede?
Ne bileyim ben canım, aşağıdadır herhalde. Konuşmuyoruz ki.
Ay Sacit bir haftada Amerika'da bunları nasıl başardı?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı Altunizade'den.